Son zamanların en popüler ve en iddialı Play to Earn projesi Stepn'ı kripto camiasındaki herkes duymuştur. Bu platforma daha önceki bir videomuzda da değindik. Ancak Stepn popülerleştikçe projeye dair sorular da arttı. Ne kadar bütçeyle girilebilir, hangi ayakkabıdan almalıyım gibi bir ton soru yatırımcının aklında dolaşıyor. Biz de yedi yirmi dört Blockchain ekibi olarak Stepn'a dair en çok merak edilen noktaları cevaplayacağız. Aktivasyon kodu ne işe yarıyor ve nereden bulabilirim? Üye olmak için aktivasyon koduna ihtiyacınız var. Bu kodu Stepn'ın orijinal Telegram veya Discord kanalından temin edebilirsiniz. Onun haricinde üyeler on enerji harcadığında bir aktivasyon kodu kazandığı için fazla aktivasyon kodu olan birinden de edinebilirsiniz bunu. Biz de sizlere yardımcı olmak adına Telegram grubumuzda aktivasyon kodları paylaşıyoruz. Ne kadar bütçem olmalı? Bu kişisel bir durum aslında. Para kazanmaya başlamak için en az bir tane ayakkabınız olmalı. Şu an için en ucuz ayakkabı gördüğünüz gibi on üç nokta iki Solana. E, bu da yaklaşık bin iki yüz bin üç yüz dolar yapar. En pahalıları ise binlerce Solana. Evet, ayakkabıların fiyatları hangi ağda işlem yapıyorsanız onun cinsinden gösteriliyor. Şu an iki ağda işlem yapılabiliyor. Solana ve Binance Smart Chain. Bu da yeni bir soruyu doğuruyor. Hangi ağda işlem yapmalıyım? Binance Smart Chain Stepn uygulamasında henüz çok yeni ve şu an için ortalıkta pek bir bilgi yok. Uygulamayı kullananların büyük bir kısmı Solana ağında işlem yapıyor. Ayrıca Solana ağındaki fiyatlar şu an için biraz daha uygun. Karar sizin ama biz Solana ağı üzerinden işlem yapmayı daha mantıklı buluyoruz. Hangi ayakkabıyı seçmeliyim ve nasıl bir strateji izlemeliyim? Ayakkabı alınırken ayakkabının base değerleri oldukça mühimdir. Eğer puanlar kullanılmışsa Luck ve Comfort kısımlarına kullanılmamış olması daha iyi olur. Ayrıca Efficiency ve Resilience kısımlarının toplamının on üç on dört olması kazanacağınız G S T miktarı açısından faydalı olacaktır. Ayakkabı almadan önce Stepn Guide sitesine girip ayakkabının özellikleri ve enerji sayınıza göre ne kadar gelir elde edebileceğinizi kabaca hesaplayabilirsiniz. İzlenecek stratejiye gelecek olursak bu ayırdığınız bütçeye göre değişir tabi. Örneğin az bir bütçeyle bu platforma giriyorsanız yaygın bir türde ayakkabı alacaksınız muhtemelen. Bu ayakkabının seviyesini dokuz yapıp günde iki enerjiyle yürüyüp kazandığınız G S T'leri de düzenli olarak dolara çevirmeniz iyi bir strateji olabilir mesela. Büyük bütçeli dostlarımız içinse nadir bir ayakkabı alıp çeşitli gemler takarak dokuz enerjiye yükseltmek mantıklı olabilir. Hem kazanılan G S T ödülleri artacak hem de sandık düşürme ihtimali doğacaktır. Eğer nadir bir ayakkabı alacaksanız level'ın yüksek olmasına dikkat edin deriz. En kazançlı yol hangisi?
En kazançlı yol tartışılır ama başlangıç seviyesi için en makul denebilecek yol, az önce bahsettiğimiz gibi seviye beş, Mint iki veya Mint üç, Efficiency ve Resilience değerlerinin toplamı on üçün üstünde olan bir ayakkabı alıp onu dokuz level yapıp düzenli olarak yürümek. Kazançlarımla level yükseltmek mantıklı mı? Elbette mantıklı çünkü level G S T kazancınızı artıracaktır. Level yükseltirken ne kadar harcama yapmam gerekiyor? Bu durum sistemin sürdürülebilirliği adına bazen değiştiriliyor olsa da güncel tablo şu şekilde. Bu tabloda hangi level'daki kişinin ne kadar G S T harcayarak ne kadar bekleyeceğini görebiliyorsunuz. Base puan özelliklerinin anlamı ne? dört tane özellik vardır. Efficiency ne kadar yüksek olursa G S T kazanım oranı o kadar yüksek olur. Luck ne kadar yüksek olursa gem sandık düşürme şansımız o kadar yüksek olur. Comfort da G M T kazanımını artırıyor. Fakat şimdilik aktif değil. Resilience, yürüme sonrası ayakkabıdaki yıpranma miktarını minimuma çeker. Ayakkabı üzerindeki gem soketleri nedir? Gem soketleri base puanlarını belirli bir oranda ve sayıda artıran gemlerin yerleştirildiği yerdir. Yaygın ayakkabılarda on G S T verilerek açılır. Bu sayı nadir ayakkabılarda yirmidir. Eğer tek bir ayakkabınız varsa bu soketleri açmanız ve gem alıp kullanmanız çok da fayda sağlamayacaktır. Yüksek enerjili ve yüksek seviye ayakkabı kullananların tercih ettiği bir şey bu. Gemler nasıl yükseltilir? Birinci level gemlerin seviyesini yükseltmek için üç geme ve elli G S T'ye ihtiyaç vardır. Bunu yaparken şansınızın yüzde otuz beş olduğunu unutmayın. Enerji artırılabilir mi? Maksimum ne kadar yürümeliyim? Enerji sayısı ayakkabı sayısıyla alakalıdır. Her bir enerji beş dakikalık aktivite demektir. bir ve iki ayakkabı iki enerji, üç sekiz ayakkabı dört enerji, dokuz on dört ayakkabı dokuz enerji, on beş yirmi dokuz ayakkabı on iki enerji, otuz ayakkabı ise yirmi enerji sağlar. Ayakkabı alsatı yapmak mantıklı mı? Ayakkabı satışı yaparken markete yüzde altı komisyon ödediğinizi unutmadan karlı olacağını düşündüğünüz N F T'leri alıp satabilirsiniz. Elbette karlı hamleler yapılabilir. Ayakkabıyı mint etmek için ne kadar masraf yapmam gerekir? Bu sorunun cevabı güncellemelerden dolayı değişkenlik gösterse de şu an için sizlere bu tabloyu gösterebiliriz. Tablodan anlaşılabileceği gibi ilk iki mint yüzer G S T ve G M T iken daha sonra bu ücret biraz artıyor. Ayakkabının nadirliği arttıkça harcamalar da artmaktadır. Nadir ayakkabılara bakın. Fiyatlar binlerce dolara kadar çıkabiliyor. Unutmayın ki bir ayakkabı yalnızca yedi kez mintlenebiliyor ve her mint sonrası değer kaybı yaşıyor. Çünkü siz mintledikçe sizden bu ayakkabıyı alacak olan kişi daha az mintleme miktarı ve daha yüksek mint ücretleriyle karşı karşıya kalıyor. Yani mint yapmayı düşünmüyorsanız üç mintlik ayakkabılardan alıp düzenli olarak yürümeniz mantıklı olacaktır. Stepn'a dair sık sık sorulan soruları cevaplamaya çalıştık. Ayrıca Stepn uygulamasının ne olduğuna daha ayrıntılı bir şekilde bakmak için önünüzdeki videoyu ziyaret edebilirsiniz. Daha sonra görüşürüz.